Calculus 1 finalde çıkabilecek sorular 19. Bu videomuzda Calculus 1 dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, taraflara çok takılmayın. Consider two non-negative numbers x and y. Suppose x artı 2y eşittir 100. Find x and y such that their product is maximum, such that their product is minimum. Bizden iki tane x ve y non-negatif sayı, yani negatif olmayan sayı düşünmemizi istiyor. Non-negatif demiş, yani bunlar sıfıra eşit olabilir. Şuradan x büyük eşit 0, y büyük eşit 0 olduğunu anladık. Bu x ile 2y'nin toplamı 100 edecek. X ve y'nin çarpımları maksimum olan x ve y'yi bulmamızı istiyor. Çarpımlarını minimum yapan x ve y'yi bulmamız isteniyor. Tamam, başlayalım. Öncelikle A şıkkı başlayalım. X ile y'nin çarpımının their product x çarpı y, bunun maksimum olmasının peşindeyiz. Öncelikle burada iki bilinmeyenimiz var. Onu tek bilinmeyene düşüreceğiz. Onu da bu denklem sayesinde yapacağız. Şu 2y'yi diğer tarafa atalım. X eşittir 100 eksi 2y. Götürüp koyduk buraya. 100 eksi 2y çarpı y'nin biz şimdi maksimumunu arıyoruz. Artık türev kullanabiliriz. Tek bilinmeyene düşürdük çünkü. Çarpalım, arkasından türev alıp sıfıra eşitleyip tablo yapalım. 100y eksi 2y kare oldu ifademiz. Bunun türevi, biz bu ifadenin max yapan değerlerinin peşindeyiz. Y'sinin peşindeyiz. Türevi 100 eksi 4y olur. Eşittir 0. Buradan da y eşittir 25 geldi. Şimdi bunun maksimum yaptığını karşı tarafa ikna etmemiz gerekiyor. Tablo yapacağız burada. 25'in sağından bir sayı seçelim. 26, yok solundan seçelim. 2 seçelim. 2'yi götürüp koyarsak burası 200 olur. Burası 4, 8 olur. Pozitif. Burada da negatif oluyor. Çünkü tek katlı kök olduğu için işaretin şurada biz nereye koyduk zaten onu? Gittim fonksiyonun orijinal haline koydum. Yorgunluk belirtileri başladı. 100 eksi 4y türev burada. Türeve koyacağız. 26 götürüp koyarsak negatif. Buradan koyarsak pozitif. Şansa gene doğru çıkıyormuş. Arttık, azaldık. Burada bir maksimum var. Tamam. Maksimumu 25'te elde ediyoruz. Yani y 25 olduğunda maksimum oluyor. Y 25 iken x kaç çıkıyor?
Buraya 25'i koyarsak 50 eder. Karşıya atarsak x de 50. Çarpımı maksimum yapan x ve y, x 50, y 25, çarpım maksimum oluyor. Ve maksimum olan çarpma ne? 50 ile 25'i çarparsak 1250 olur o da. Max değer. İstenmiyor bu. Fakat söylemiş olalım böyle. Maksimum olarak bu çıkıyor. Peki minimumu nereden bulacağız şimdi? Türev ikinci bir değer vermedi ki minimum olup olmadığını belirleyelim. Minimum için bu uç noktalara gideceğiz. Sonsuz tarafında uç nokta yok. Aralığın uç noktası. X veya Y'den birine 0 verdiğimizde tahminen çarpmanın sonucunu 0 buluruz zaten. X 0 için Y kaç çıkar? Y 50 çıkar. Bu durumda X çarpı Y kaç çıkar? 0. İşte minimum burada. Y'ye 0 verirsek X çıkar. Burada da X çarpı Y yine 0'dır. Minimum olmasını sağlayan X, Y'ler, minimum için X, Y çiftleri. Birinci durum X 0, Y 50. İkinci durum, iki alternatif durum var burada. X 100, Y 0. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.